Gitarist Steve'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Modern Evler serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız ve yorumlara devam ediyoruz arkadaşlar. Yorumlardan yapmaya devam ediyoruz. Oğuzhan, bugün ne yapıyoruz kardeşim? Söyle bakayım.
Bro biri pastalı pustikçi yapacak.
Pastalı postik, evet abi.
Biri pet shop yapacak, hayvancı satın alma yeri.
Yersiz.
Yersin. <laughs> Yersin.
<laughs> Yersiz. Oğuzhan, yersiz yersiz konuşma, evet abi.
Biri de berberiye yapacak. Samet'in saçları uzun.
Ben
Kesmek lazım. Bak sen şu saçların uzun.
Kesiyor.
bakayım Samet.
Şöyle kafamdan kes abi.
Kestim.
Evet abi, şu an kafana vura vura kestim abi.
Aa, eliyle kesiyor.
Arkadaşlar bugün kuaför, berber yani diğer şeyiyle adıyla ve pet shop ve pastane yapacağız. Ben kuaförü alıyorum. Samet, sana pet shop'u veriyorum kanka. Oğuz, sana da pastaneyi veriyorum. Uygun mu?
Uygun. Bana uygun.
Tamam, sesler çıkmadığına göre uygundur.
Ben şuraya
<laughs>
Arkadaşlar hı,
yapacağım. Ben şuraya tatlı pastane yapacağım pembe.
tamam, sana buraya mı yapacaksın? Şu arsayı.
Ha, küçük tatlı pastane yapacağım buraya.
Tamam abi, uzunlamasını da yapabilirsin. İki girişi de yapabilirsin. Samet'e de şuraya veririm.
Sen ne yapıyorsun Kaan abi?
Şu hemen caminin kenarına. Ben de şuraya yapacağım Samet. Kuaför yapacağım abi. O zaman videoyu artık
Hızlandır.
hızlandıralım arkadaşlar. Ve bakalım ne olacak, kim daha iyi yapacak. Hazır mısınız? Bunun için bir oylamada başlatabiliriz değil mi Oğuzhan?
Aynen iyi olur bro.
Evet arkadaşlar, oylamamızda açıklama linkinde olacak. O zaman başlayalım. 3, 2, 1 ve başlıyorum.
2. Başla.
Evet. Ve arkadaşlar sonunda bitirdik.
De.
Oley!
Bayağı da yorulduk.
Kurtulduk. Oley kurtulduk.
Oh.
<laughs>
Lan kırmayın, her yeri kırdınız ya.
Çuf çuf çuf.
Oo.
Kapatın şuraları.
Her neyse şaka bir yana
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Heh.
herkes birbirinden güzel şeyler yaptığını düşünüyorum. İlk olarak Samet'inkiyle mi başlıyoruz bro?
Evet abi, hemen hızlı bir şekilde Samet.
Niye onu söyle niye?
Bu ne?
Tanıt bizi abi, tanıt.
Samet bu ne kanka? Pet shop mı?
Abi bunun aynen peş yap <laughs> ama bir, nasıl bir peş yap size şöyle anlatayım.
Ha, anlat.
Troll bir peş yap. Hani çok da şey beklemeyin. Abi bir şey söyle.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu üstteki hayvan hangisi abi?
O köpek.
Bu köpek mi olur lan? Ayakları nerede oğlum hayvanın?
La köpek.
<laughs> Burada işte görüyor musun? Ayakları.
Aynen. Bak ayağı.
Oğlum tamam elleri nerede o zaman?
Ya onu bırak işte.
Elleri de o.
Bu şey yap.
Elleri de mi? Öyle ayağı.
Matbaacıdan bu kadar yaptırdık. Paramız bu kadar.
Olsan elimiz ayağımız oldu.
Samet dur yardımcı olayım kanka senin için.
Allah.
Samet bak arkaya bak ne yapıyorum.
Aa, ayak yaptı Samet.
Vay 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 vay. Canım sağ olasın. Gel öpeceğim.
10 numara 5 köfte oldu Samet'e, değilsin.
Samet yine iyisin ha bak köpeğin ayağını yaptım.
Vallahi iyi oldu.
Bu nasıl köpek?
Haydi Samet.
<laughs> Köpek daha sefiller durumuna düştü.
Tanıt bize dükkanını Samet.
Yalnız abi köpeğe bir baksana arkada.
Samet tavşan kaçmış Samet.
<gasps> Tavşan mı kaçmış, nerede hani?
Nereye kaç? Nereye kaç?
Bak bak burada.
Aman, aman tanrım, tavşan kaçmış.
Aa! Abi bu ne lan tavşan? Vurma lan tavşanı. Hoş.
Abi kuduz köpek var Kaan abi kuduz köpek var iki tane.
Lan.
<gasps> Samet! Bu köpekler niye kudurmuş?
Allah yakalan. Kaçak. Kaçak şey.
Lan kuduz köpek kaçtı beyler.
Samet eş.
La kırarsa tabii kaçar. <laughs>
Beyler bakın bakın kime saldırıyor kuduz köpek.
La kuzumu gitti.
Yes.
Ana!
Anam
Lan
Lan!
sermayeyi
tavşanları saldırıyor.
Oğuzhan tavşanlara saldırıyor şimdi.
köpek kendine gel.
Lan git.
O tavşan dalıyor abi. Lan ne oluyor? Yünü yedi.
Tavşan.
O zaman tavşan vs köpek.
Ya tamam her neyse abarttık. Bu Samet bu insanları da satıyor musun bro?
Yok onlar müşteri.
Ha.
Ha. Hiç almıyorlar bir şey Samet.
İnsan da yaşayan bir hayvandır.
Alıcı değiller bunlar. Bunlar alıcı değiller.
Ya bunlar hep böyle. Hep böyle. Bak eşek satıyorum abi eşek. İster misin eşek?
Samet eş.
<laughs> Samet niye öyle dolgu dolgu söylüyorsun?
Samet,
Eşek satıyor eşek.
Samet. Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı eşeğim bu. Hangi eşeklerden?
Abi şu şu. Bak.
E, e, Eşol eşek abi bu.
Gözleri ne güzel abi bak. Sana vereyim bir tane sarayım. Gazeteye sarayım vereyim abi hemen.
Samet sar bir tane gazeteye kanka.
Sar.
Aynen. Sar bir tane gazeteye ben evde yerim.
Arkadaşlar arkadaşlar hadi gelin
Allah'ım yarabbim.
Hadi.
şu dandik pet shop'ı bırakın.
<laughs>
Evet geldik benim pastanem.
Olsan senin pastanene gelelim.
Benim pastanemde iki tane figür var burada. Bir tanesi tatlı kız elinde şeker tutuyor. Tatlı kız elinde şeker tutuyor.
Oğuz bir şey diyeyim mi? Hiç tatlı değil lan. <laughs>
Aynen.
Diğeri de tatlı çocuk. Oğlum bunlar kurabiye kurabiye.
Korku filmi gibi.
Kurabiye bunlar. Bu da tatlı çocuk bro elinde elma şekeri tutuyor.
Ha.
Bu
Tepesinde.
Ha. Okey.
elma şekeri. Elmanın da sapı çıkmış dışarı.
Oğlum sap olur mu? Sapmaz.
Haklısın Samet.
<laughs> Doğru diyor.
Haklısın. Hadi gelin arkadaşlar o zaman dükkana girelim. Dükkanın içinde şöyle göstereceğim ben.
Girelim abi.
Oo otur otur otur.
Gördüğünüz gibi pasta satmalık yer var.
Garson.
Pasta almalık yer var. Ben güvenlik kamerasıyım.
Garson.
Harbiden niye orada duruyorsun güvenlik kamerası gibi?
Tam güvenlik kamerası gibi duruyor. Hadi git.
Samet pastalar çok güzel kanka.
Abi aynen he.
Buranın mutfağı nerede olsan hani?
Bro bak buradan böyle gel ya.
Unutmuşsun.
Üf, al burada mutfak. Aha. Ne oldu?
Ha, oo helal olsun.
Bak burada çöp var. Gir, bak çöpe giriyorum bak. Bak çöpe girdim.
Aa çöpe girdi Samet bak.
Gelin.
Kör ol.
Peki tuvaletimiz gelirse nereye yapıyoruz?
Gelin. Buraya gelin.
O her şey düşünülmüş beyler.
Ha. Sen gir Samet
Durun ben.
Yapacak bir şey yok.
tuvalete gir. Ha gir.
<laughs> Gel çıkalım Oğuz gel gel.
Abi bir daha size tuvalete girersem.
Gelin abi. Oğuz abi seninki de güzel olmuş. Tebrik ederim. Rengi falan çok güzel olmuş. Samet'inki de çok hoş olmuş.
Sağ ol bro.
Şimdi sıra benimkinde abi. Gelin.
Oo.
Abi bir kere bir figür karşılıyor bizi.
Berber Kaan.
Yanında makas ve tarak var abi. Sakallı, bıyıklı, saçlı bir abimizin resmi, figürü. Burada yazıyor bak, bay kuaförü, bayan kuaförü yan yanalar abi. İkisini aynı adam işletiyor. Bay kuaföründe değişiklik olarak bir renkler değişik abi. Hani içerideki renkler beyaz renkler kullanılmış koltuklarda.
Yani adamlar
Bayan kuaförüne geldiğinizde de mor renktir olsan hakim. Görüyorsunuz burada.
evet güzel olmuş.
Evet abi.
Buranın sahibi demiş ki ne yerden ne serden yani. Hem erkek hem kadın olsun.
Dışarıda hemen dışarıda da bir şey var olsan onu da göstereyim istersen. Burada bayanlara özel, baylara özel oturup çay içme alanlarımız var.
Oğlum burada bir bayan çıksa buradaki laf atar.
Böyle abi.
Saçın çok güzel olmuş hanımefendi yapar böyle.
Üf üf saçını teline kurban.
Aa,
Heh.
bizde kimse kimseye laf atmıyor abi, dövüyorlar.
<laughs> Oğlum nasıl bir kuaför dayak yiyor.
Oo.
<laughs>
Aynen. Laf atmayacaksın abi. Laf atmak yok.
Rik. İyiymiş.
Tamam da bunu senin düşünmen lazımdı. Gitarist değil. Buraya böyle duvar örecekti bak buraya.
Abi niye milleti kapatıyoruz öyle, birbirlerini görmüyorlar. Ne yapıyorsun oraya? Aa, o harbiden duvar ördü.
Bro.
Abi benim bir saçımı kaça kesersin?
Allah'ım ya. Sametçim 50 liradan başlıyor. Burası özel kuaför.
Oha. Bizim mahalle bergeri var.
<laughs>
Berberi var.
Abi şuraya ben oturdum, bir saçımı kes gel.
Bakayım neredesin Samet?
Şuraya oturayım abi şöyle.
Ha.
Abi kesiyormuş gibi yapsana Kaan abi.
Sametçim yalnız sıra var kardeşim. Sıra var. Keseyim abi.
Kaan abi kessene. Oha Samet saçlar dökülüyor kanka.
Fıçı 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 fıçı.
Samet saçların bak kesiliyor.
Oha.
Fıçı.
Aha.
Oha Samet saçından et çıktı kanka.
Abi şöyle ense natürel alır mısın abi?
Heh,
Enseyi natürel.
tabii abi. Tabii abi.
Hemen. A
Oğlum ne yaptın oğlum?
abi
Berber şakası.
saçımı da yıka abi şurada. Şöyle yaklaşayım ben.
Gel abi. Fıçı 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 fıçı.
Eğiliyorum.
Fıçı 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 fıçı.
Ula bu ne? Ula. Ula çok sıcak.
Lan oğlum ne sıcağı? Normal sıcaklık derecesinde.
Abi çok koymuşsun ya suyu. Şöyle oturayım.
Fıçı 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 fıçı. Gel hep.
Şöyle bir kurula havluyla.
Havluyla da kurulayalım.
Jöleyi de sür. Jöleyi de sür.
Ya Samet fazla jöle sürme saçların dökülecek.
Oh oh oh. Fıçı fıçı fıçı.
Oh.
Samet çok yakışıklı oldun. Bakayım şöyle bir. Oo çok yakışıklı oldun.
Aa, yakışıklı oldun mu Oğuz?
Vay be. Yo aynısı.
<laughs>
<laughs> Oğlum hiçbir değişiklik yok.
Nasıl aynı lan? Ula bu berber bir kazıkçı. <laughs> Şey çekti.
Kazıkçı berber.
Lan oğlum kırmışım her yeri. Evet arkadaşlar, istiyorsanız bölümümüzü bitirelim. Arkadaşlar aşağıdaki bölümden bizlere oy verebilirsiniz. Bir anket başlatacağım yine.
Aynen.
Pastane mi, pet shop mu yoksa kuaför mü?
Pet Shop tabii ki de ya. Bu Pet Shop'a 100.000 like bekledik <laughs> hiç bak.
Yok.
Yok daha neler Samet.
Ne abi?
Yok bir milyon.
<laughs> Bilmiyorum. Hadi bakalım. Like ama onu istiyorum.
Eyvallah. Arkadaşlar bu videoya like patlaması istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Modern Evler serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.